Hadi, hadi gel.
Kaan o kim?
Gel kucağıma gel.
Benim abi.
Kaan o kim?
O benim.
Kerem.
Yanında dur, yanında dur ki çeksin.
Kim bu kasketli?
Gel.
Kim bu çocuk?
Hı. Yukarıya çıktınız mı?
Çıktı Kaan yukarıda çıktı.
Şöyle ben de bir bakayım.
Aha. İki buçuk. İki buçuk. İki
Kerem zıplamayın oğlum.
Aha hadi bakalım. Yallah.
Çıkmayın oğlum.
Ben merak etme abi. Biz arada ben cevap vermedim.
Bu ne makinesi Kerem?
Anne buna bıçak deniliyorlar. Bak, bakar mısın önünde yaprağı ne hale getirdi.
Ne hale getirdi anne?
Bunlar bıçak diyorlar. Baksana ya.
Kerem gelsenize oğlum ya.
Kaan ne yapıyorsun annem? Tulumbadan su mu çekiyorsun? Efendim annem? Gel dışarıdayım. Gel annem buradayım.
Şöyle gel gel gel.
Kerem onunla su çekiyorlarmış kuyudan anladın mı? Kuyuda su varmış içeri. Ay para atmışlar kuyuya da. Ha.
Ben de bir bakayım.
Bak sen de bak.
Oh dikkat et anneciğim kardeşinin yüzüne gelmesin.
Gördün mü?
Kaan da yapsın mı abisi biraz?
Ben de öbür taraftan yok. Ya sen tamam.
Anneciğim yüzüne gelmesin kardeşinin. Dikkat et.
Öbür tarafta var mı?
Yok annem tek taraflı.
Bir şey olmaz ya hiçbir şey olmaz.
Dikkat et anneciğim kardeşinin yüzüne gelmesin. Aşağı indir lütfen.
Baba baba. Dilini uşak kalkıyor.
Burası da konağın bahçesi ama dolaşamıyoruz.
Dilini uşak. Dilini uşak.
Yasak giriş. Abdullah şunlar ne meyvesi?
Dilini uşak kalk. Dilini uşak kalkıyor.
Yemiş ama ne yemişi?
Dilini uşak kalkıyor.
Evet. Kerem telefonu çalıyor galiba.
Hayır.
Kerem telefon burada.
Tamam. Alo. Ha, tamam tamam. Geldik oraya geldik. Şimdi şimdi. Evet çok iyi. O iyi şeyler yapardık ama içeceğim şeyler de yoktu. Evet evet.
Tamam.
Ama bak saat 10'a gelmiş.
Buraya koyalım buraya.
Evet tamam ama ellemeyelim onu.
Ama bak 7'ye gelmiş.
Tamam onu ellemeyelim.
Şarkı, şarkı, şarkı.
Oğlum, ay ne yaptın? Ne yaptın ya?
En fazla ne olacak?
Bir an önce çıkalım buradan.
Bence de.
Hayır. Türkümüzün Cumhuriyeti kardeşim.
Hadi çıkıyoruz. Kucağıma gelin oğlum.
Duman geliyor.
Kucağıma gelin oğlum. Ulan bir şeyi gezdirme.